Ha- hazırım dedik dediyseniz e, arkadaşlar herkes hazırsa şimdi e, Hilal Ergenekon saat on beş on ikide efendim e, armut soyuyor.
Ha.
Hadi bakalım, buyurun efendim.
Hadi bakalım o zaman. Hadi oba.
Bismillah.
Ha, yalnız bunu buraya sıkıştırmakta fayda var.
İşte ben o kadarını bilemem. Keşke bilebilseydim. Hadi bakalım.
Ay çok çılgınmış.
Hadi bakalım. Çok iyi gidiyor. Böyle bir şey görülmedi.
Woohoo!
Bravo.
Allah'ım ne kadar güzel bir şey bu.
Evet, o zaman arkadaşlar
Armudumuzu soyduk. Çok eğlenceliymiş. Böyle bir geri geliyor mu acaba?
ustam e, az
Evet.
Geliyor.
olsun, bereketli olsun diyoruz.
Aynen. Yeterli yeterli Oktay abi.
Ha.
Çok güzel. Şimdi yalnız bitmedi. Onunla ilgili geliyorum.
İp atlayabiliriz bunu.
Öyle getirin, birlikte onu bir sallayalım.
Hadi.
Hazır, e, şimdi şöyle.
Ha. Kim atlayacak? Ben mi?
Benim boyum... Hilal senin atlaman lazım aslında.
Efendim sizde kaldı.
Dur ben deneyelim.
Hayırlı olsun. İşte armut kabuğuyla canlı yayında e, ip atlayan e, tek konuk siz olacaksınız.
Armut kabuğuyla ip atlayan.
Hazır mısınız? Bravo. Bir kere daha.
Bir kere atlayayım mı?
Bir kere daha. Başardı.
<laughs> Çok eğlenceli. Ve armut kabuğu kopmadı yani.
Kopmadı.
İşin ilginç yanı işte teknoloji nelere kadir.
E, ama siz hani yayının başında bahsetmiştiniz ya, o böyle renkli yeşilliklerden falan anlamam, memleket ürünü olsun dediniz. İşte memleket armutu, e, has armut.
Memleket ürünü. Has armut.